Peygamber Efendimiz ifade ediyor ya, İbrahim Aleyhisselam'ın duası. İbrahim Aleyhisselam nasıl dua ediyor bakın, Bismillah. Rabbena veb'asihim rasule minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimun kitabe vel hikmete ve yüzekkim inneke entel azizul hakim. Dua ediyor İbrahim Aleyhisselam. Ey Rabbimiz, veb'az fihim rasulen minhum. Bak benim neslimden, yani dolayısıyla Rasulleri gönder. Onların içinden, kendilerinin içinden bir Rasul gönder ya Rabbi. O gönderdiğin Rasul de yetlu aleyhim ayatike. Bak senin ayetlerini onlara da okuyan bir Rasulü gönder. Ve gönderdiğin o Rasul ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yüzekkim. O Rasul onlara kitabı, senin kitabını onlara öğretsin. Öğreten, hikmeti öğreten ve onları tezkiye eden. Neden? Temizleyen, küfür bataklığından kurtaran, sapıklıktan, dalaletten tezkiye eden bir peygamberi, bir Resulü Ya Rabbi ne olur gönder diyor. İbrahim Aleyhisselam kendi neslinden böyle istiyor. İnneke entel azizul hakim. Ya Rabbi sen aziz ve hakimsin, hikmet sahibisin. Şimdi burada gönderilen Rasul kelimesi var kardeşlerim. Rasul'den maksat tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabında Kur'an-ı Kerim olduğu anlaşılıyor. Orada mesela ve yuallimuhumul kitabe, o kitabı öğretsin. O Resul kim? Nebi aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya olarak son Nebi geldi. O kitapta Kur'an-ı Kerim. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Ben atam İbrahim'in duasıyım. Kardeşim İsa'nın da ben müjdesiyim. Ve validemin de duası dolayısıyla ben rızasıyım buyuruyor. Gördünüz mü kardeşlerim? Yani bak burada İbrahim Aleyhisselam'ın duasını Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'le neticelendiriyor ve dolayısıyla o kitap kıyamete kadar da baki kalacak.
Enteresandır kardeşlerim. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasına bakın. Peygamber Efendimiz şükrane olarak ümmetine de namazlarda salli barik dualarını öğreterek okutuyor. Değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bak, ecdadı olan, atası olan İbrahim Aleyhisselam'ın o duası bereketi, hürmetiyle ona da teşekkür ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her namazda da biz bakın salavat-ı şerifeleri okumuş olaraktan ona bir noktada şükranesini Peygamber Efendimizin ifade etmiş oluyoruz. Evet. Dolayısıyla bu ayetler düşünüldüğü zaman bu salavat-ı şerifenin manası ve değeri daha da güzel anlaşılıyor şimdi yani. Bak orada İbrahim Aleyhisselam'ı, atamızı, mübareği anıyoruz yani. Evet. Bir başka ayeti kerime dedi ya kardeşim İsa'nın müjdesi. Ayetten delil. Bakın onu da yazı verdim buraya. Bismillah. Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Resulullah musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'd ismuhu Ahmed. Felemma ca'ehum bil beyinati galu hâzâ sihrun mubin. Şimdi Saf suresindeki bu ayeti kerimede bakın. Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e. Bir vakitte Meryem oğlu İsa şöyle dedi. Ey İsrailoğulları! Bak ben size Allah'ın Resulüyüm. Bak ben size gönderilen Resulüyüm. Onlar tabi kabul etmediler Yahudiler. Kabul etmediler yani. Öldürmeye kastettiler. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerin ifadesiyle semaya ref ettiğini, kaldırdığını ifade ediyor yani. Ey İsrailoğullar, inni Resulullah. Bak ben Allah'ın Resulüyüm. Ben Allah'ın gönderilmiş elçisiyim. Müsaddikan ve bir de tasdik edeceğim ben. Lima beyne yedeyye minet Tevrat'ı. Benden önce gönderilmiş olan o Tevrat'ı da tasdik ediyorum. Bu Tevrat Allah katından gönderilmiştir diye. Ve mübeşşiran ve bir müjdeciyim ben. Bir Resulün ve bir Resul ki ye'ti min ba'dismuhu Ahmed. Dolayısıyla İleride benden sonra gelecek olan bir peygamberin de müjdecisi olarak geldim ben. Ve onun adı da min ba'dismuhu Ahmed. Benden sonra gelecek o nebinin adı da Ahmet'tir diye İncil'de bakın ifade ediliyor. Ne kadar gizlerlerse gizlesinler, ne derlerse desinler, bak İbrahim Aleyhisselam duasıyla talep ediyor. Aynı şekilde de İsa Aleyhisselam kendi kitabında son Nebi Peygamber Efendimizin geleceğini de adına varana kadar ifade ediyor. Adının Ahmet olduğunu da ifade ediyor kardeşlerim. Felemma câehum bil beyinati, o Nebi onlara misallerle, örneklerle, mucizelerle, şeylerle geldi de, açık delillerle geldi ama galu ne dediler? Hâzâ sihrun mübîn. O mucizeleri, peygamberin gösterdiği mucizeleri kabul etmediler ve dediler ki bu apaçık bir sihirdir dediler ve peygamberi kabul etmediler. Peygamber Efendimiz'i bildiğiniz gibi öldürmeye kalktılar yani. Değerli kardeşlerim. İşte dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın duası Peygamber Efendimiz, İsa Aleyhisselam'ın müjdesi ve annesinin bir noktada rüyası, rızası olduğunu da Peygamber Efendimiz'in hadisi şerifinden biz ne yapıyoruz? Bunu öğreniyoruz değerli kardeşlerim.